Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Fransızca'da en sık kullanılan yüz fiilin detaylı incelemesini yaptığımız serimize devam ediyoruz. Fiillere aldıkları edatlara bakıyoruz. Fiillerle oluşturulan terimler, deyimler, farklı ifadeler ve varsa atasözlerine bakıyoruz ve örnek cümleler yazıyoruz. Yani fiilleri cümle içinde kullanıyoruz. Cümle çözümlemesi ve cümle tercümesi yapıyoruz. Bu şekilde pek çok farklı dil bilgisi konusuna da gönderme yapıyoruz. Serimizin seksen birinci fiiline geldik. seksen birinci videoda perdre yani kaybetmek fiilini çalışıyoruz. Hemen şunu da ekleyelim, belki bilmeyenler vardır. Bu seriye nasıl geldik? Önce bir videoda Fransızca'da en çok kullanılan yüz fiilin listesini çıkartmıştık. Sonra bu fiilleri en çok kullandığımız, karşımıza en çok çıkan zamanlar ve kiplerde çektik. Bu yüz videoluk bir seri. Sonra sizlerden yorumlar geldi. Hocam cümle içinde kullanmadığımız zaman anlamıyoruz diye. Ben bu seriyi hazırladım. Bu şekilde fiillerle ilgili yaptığımız çalışmaları iyice detaylandırıp genişletmiş oluyoruz. Haydi başlayalım. Les cent verbes les plus utilisés en français. Fransızca'da en çok les plus süperlatif kullanılan, bakın burada S var, uyum yaptık. yüz fiil. Fiiller, aldıkları edatlar, terimler ve örnek cümleler. Perdre, Türkçe'ye kaybetmek karşılığını verir. İki tane basit cümleyle giriş yapalım. Ma grand-mère a perdu ses lunettes de nouveau. Benim büyükannem yine gözlüğünü kaybetti. Gözlüklerini demiyoruz. Buradaki mülkiyet sıfatı çoğul olsa bile. Gözlük bu şekilde çoğul kullanılıyor. Neden? İki tane camı var çünkü. Buradaki ma da mülkiyet sıfatı. Grand-mère sözcüğüne göre akorlayarak yazdık. Hemen şuraya bir ekleme yapalım. Les adjectifs possessifs mülkiyet sıfatları. Bu konuyu daha önce çok detaylı bir şekilde çalışmıştık. Konuyu çalıştığımız videonun kartını buraya ekliyorum. İsteyenler buradan ulaşarak çalışabilirler. Fiilimiz burada. Zamanı nedir cümlenin? Le passé composé dili geçmiş zaman. Le passé.
Composé. Bakın bu cümleden ne çıkartabiliriz? Şuraya alalım. Öncelikle fiili passé composé'de avoir yardımıyla çekmemiz gerekiyor. Avoir burada yardımcı fiil görevinde. Aynı mantıkla çalıştığına göre plus-que-parfait mişli geçmiş zamanda da avoir yardımıyla çekmemiz gerekiyor. Fiilin participe passé'si yani geçmiş zaman hali perdu. Buradaki de nouveau yeniden yine karşılığını veriyor. Zaten de edatı temel olarak Türkçe'ye den, dan karşılığını verir ama tamlama görevinde ise nin, nın karşılığını verir. Şöyle düşünün. Les lunettes de ma grand-mère desek benim büyük annemin gözlüğü olur. Hemen ikinci cümleye bakalım. Si vous aimez la vie, ne perdez pas votre temps avec des choses inutiles. Hayatı seviyorsanız boş işlerle vakit kaybetmeyin. Vaktinizi boş işlerle harcamayın. Şöyle bölelim. Si diye başlayan cümlelerin hepsini farklı zamanlarla kombinasyonlarını farklı videolarda çok detaylı çalışacağız. Siz şahıs zamiri cümlenin öznesi. Burada aimer fiili var. Siz şahıs zamirine göre présent'da çekilmiş. Présent, présent de l'indicatif. Türkçe'ye hem şimdiki zaman hem de geniş zamanı veriyor. La vie hayat demek. Bakın burada ne pas negasyonu var. Fransızca'da en çok kullanılan olumsuzluk yapısı. Fiilimiz burada. Bakın siz şahıs zamirine göre emir kipinde çektik. Fransızca karşılığı impératif. Hatta impératif présent diyebiliriz. Votre mülkiyet sıfatı, le temps sonunda S olsa bile tekil. Neden? Çoğul kullanmak isteseydik vos diye bir mülkiyet sıfatı koyardık. Avec edatı Türkçe ile karşılığını veriyor. Des choses şeyler. Inutile boş şeyler. Geldik perdre fiili ile kullanılan terimler, ifadeler. Yine yıldız atalım. Bu serinin her videosunda tam bu aşamada yıldız atıyoruz. Yıldız bizim ek bilgi işaretimiz, ayrıca önemli olduğunu gösteriyor. Geçen deyimleri, terimleri, ifadeleri varsa atasözlerini mutlaka ezberleyin ve uygun yerlerde kullanmaya çalışın. Perdre, kaybetmek demek. Se perdre dersek, yani başına bir se koyarsak le verbe pronominal olur, çift zamirli fiil. Kaybolmak olur. Perdre sa vie, hayatını kaybetmek. Perdre la parole, dili tutulmak, ne söyleyeceğini bilmemek demek. Perdre la raison, aklını kaçırmak, bunamak demek. Perdre son espoir, umudunu kaybetmek. Perdre l'équilibre, dengesini kaybetmek. Perdre le boire et le manger, başını kaşıyacak vakti olmamak demek. Bakın ne güzel.
Hemen bunları tekrar bir okuyalım. Perdre, kaybetmek, se perdre, kaybolmak, perdre sa vie, hayatını kaybetmek, perdre la parole, dili tutulmak, ne söyleyeceğini bilmemek, perdre la raison, aklını kaçırmak, bunamak, perdre son espoir, umudunu kaybetmek, perdre l'équilibre, dengesini kaybetmek ve perdre le boire et le manger, başını kaşıyacak vakti olmamak. Geldik örnek cümlelere. Farklı örnek cümleler ve cümle tercümeleri ile fiilin nasıl kullanıldığını, nasıl kullanılması gerektiğini iyice öğrenelim, pekiştirelim. Céline a perdu sa carte d'identité à l'école hier. Selin kimlik kartını dün okulda kaybetti ya da kaybetmiş. Şimdi bu kısım önemli. Burada biraz sonra duracağız. Selin bir özel isim. Cümlenin öznesi ve cümlenin zamanı passé composé değil, geçmiş zaman. Buradaki sa mülkiyet sıfatı. Carte d'identité demek ki dişil. À l'école okulda dün. Şimdi biz bunu neden kaybetti diye tercüme etmedik? Bir başkasından duyduğumuz bir şeyse bunu Türkçe'ye mişli geçmiş zaman gibi miş diye bitirerek tercüme edebiliriz. Ama mişli geçmiş zaman yani plus-que-parfait değildir. Bakın şuraya yazalım. Le passé composé cümlenin zamanı. Dili geçmiş zaman. Şöyle düşünün. Bir arkadaşım bana diyor ki Mark dün akşam Ankara'ya geldi. Sonra ben bunu başkalarına söylüyorum. Mark Ankara'ya geldi demiyorum çünkü görmedim. Başkasından duydum. Mark Ankara'ya gelmiş diyorum. Ama dün akşam olan olay. Dolayısıyla dili geçmiş zaman ile tercüme etmem, söylemem gerekiyor. Buraya bir yıldız atalım. Şimdi devam edelim. As-tu perdu tes clés? Anahtarlarını mı kaybettin? Yine cümlenin zamanı passé composé, fiilin participe passé'si burada. T mülkiyet sıfatı, les clés sözcüğüne göre akorlu. Personne ne veut perdre sa jeunesse. Hiç kimse gençliğini kaybetmeyi istemez. Personne ne var bakın. Negasyon var. Personne cümlenin başına gelebiliyor. Aslına bakarsanız bu yapı ne, personne yapısı. Türkçe'ye hiç kimse karşılığını veriyor. Bu konuyu çalıştığımız videonun kartına ekliyorum. İsteyenler buradan ulaşarak çalışabilirler. Bakın burada vouloir'ın présent çekimi var. Perdre sa jeunesse, gençliğini kaybetmek demek.
Dolph a perdu beaucoup de poids après l'opération. Dolph ameliyattan sonra bayağı kilo kaybetti. Çok kilo kaybetti. Dolph cümlenin öznesi. Cümlenin zamanı passé composé. Beaucoup de çok demek. Sonrasında poids var. Sonda bir S. Après sonra demek. L'opération ameliyat. L'opération chirurgicale diye de görebiliriz. Alice a perdu l'équilibre. Bakın cümlenin zamanı passé composé. Dengesini kaybetmek. Alice bir özel isim. E. Est tombé. Bakın burası yine passé composé. Bir tane ö koyarak akor yaptık. Alice bir kadın ismi. Burada être fiili var. Yani tomber fiilini passé composé'de être yardımıyla çekiyoruz ve gerekli durumlarda akor yani uyum yapıyoruz. Hemen cümleleri tekrar bir okuyalım. Céline a perdu sa carte d'identité à l'école hier. Selin kimlik kartını dün okulda kaybetmiş ya da kaybetti. As-tu perdu tes clés? Anahtarlarını mı kaybettin? Personne ne veut perdre sa jeunesse. Hiç kimse gençliğini kaybetmeyi istemez. Dolph a perdu beaucoup de poids après l'opération. Dolph ameliyattan sonra bayağı kilo kaybetti. Alice a perdu l'équilibre et est tombée. Alice dengesini kaybetti ve düştü. Farklı örnek cümlelerle devam edelim. Pour gagner, il faut risquer de perdre. Kazanmak için kaybetmeyi göze almak gerekir. Kaybetmeyi de riske almalıyız desek cümlenin Türkçesi güzel olmazdı. O yüzden kaybetmeyi göze almak gerekir diye tercüme ettim. Pour edatı için karşılığını veriyor. Gagner kazanmak. Il faut gerekir, gereklidir demek. Risquer, riske atmak demek. Bakın de edatıyla çalışıyor. Fiilimiz burada mastar halinde. Ils se sont perdus lors d'une randonnée dans la forêt. Ormanda yürüyüş yaparken kayboldular. Bakın burada se perdre var. Daha önce geçmişti. Passé composé'de il pluriel'e göre çektik. Sonra bir tane s koyup akor yaptık. Passé composé'de çift zamirli fiillerin hepsini être yardımıyla çekiyoruz. Lors de sırasında, esnasında. La randonnée doğa yürüyüşü. Dans edatı d da içindeyi verdi. La forêt orman. Le célèbre acteur a perdu sa vie. Ünlü oyuncu hayatını kaybetti. Cümlenin öznesi buraya kadar. Burada passé composé var. Sa vie, sa mülkiyet sıfatı, la vie sözcüğüne göre akorlu. Céline va perdre tous ses amis à cause de ses erreurs. Selin hataları yüzünden tüm arkadaşlarını kaybedecek. Va perdre. Şuraya çıkartalım cümlenin zamanı le futur.
Proche, yakın gelecek zaman. Ve bu konuyu da daha önce bir videoda çalışmıştık. Hemen ekleyelim. Le futur proche, yakın gelecek zaman konusunu çalıştığımız videonun kartını buraya ekliyorum. İsteyenler buradan ulaşarak çalışabilirler. Tout, tüm, bütün, hepsi, S mülkiyet sıfatı, les amis, çoğul. À cause de yüzünden, S mülkiyet sıfatı, erreur, bakın çoğul, hatalar, hataları. Ce sujet a perdu son importance pour tout le monde. Bu konu herkes için önemini yitirdi, yitirmiştir. Şuraya değinelim. Tout le monde herkes demek. Bunu bütün dünya diye tercüme etmeyin. Ce işaret sıfatı le sujet sözcüğüne göre akorlu. Burada passé composé var. Son mülkiyet sıfatı l'importance önem demek. Pour için karşılığını Türkçe'ye veriyor. Pour gagner, il faut risquer de perdre. Kazanmak için kaybetmeyi göze almak gerekir. Ils se sont perdus lors d'une randonnée dans la forêt. Ormanda yürüyüş yaparken kayboldular. Le célèbre acteur a perdu sa vie. Ünlü oyuncu, ünlü aktör, ünlü erkek oyuncu hayatını kaybetti. Céline va perdre tous ses amis à cause de ses erreurs. Selin hataları yüzünden tüm arkadaşlarını kaybedecek. Ce sujet a perdu de son importance pour tout le monde. Bu konu herkes için önemini yitirdi, önemini yitirmiştir. Je pense que Marc a perdu son téléphone portable alors qu'il se promenait dans le parc. Sanırım Mark cep telefonunu parkta dolaşırken kaybetti. Alors que'yu arada bağlaç gibi kullandık. Je pense que bence, bana göre demek. Burada passé composé var. Yine mülkiyet sıfatı var burada. Se promener, dolaşmak, gezmek demek. Dans edatı daha önce geçti. D daha içinde veriyor. La vie est très courte pour perdre du temps à râler. Hayat şikayet ederek zaman kaybetmek için çok kısa. Bakın böyle cümleleri bütün olarak ezberleyip sınavlarınızda kullanabilirsiniz. Trop, çok demek, aşırı gibi bir anlamı da Türkçe'ye veriyor. Courte, kısa. Perdre du temps, zaman kaybetmek. À râler, şikayet ederek. Le père de Marc a perdu toute sa fortune au jeu. Mark'ın babası tüm servetini kumarda kaybetti. Le jeu oyun demek ama kumar karşılığını da Türkçe'ye veriyor. La fortune servet demek.
Cümlenin zamanı passé composé. Tout, tüm, bütün, hepsi, tamamı. Le père de Marc, Mark'ın babası cümlenin öznesi. De edatı burada tamlama görevinde. Perdre son temps, c'est perdre son argent. Zaman kaybetmek, para kaybetmektir. Vakit nakittir gibi düşünebiliriz ama onun karşılığı olan bir güzel söz, atasözü Fransızca'da var. Ve farklı videolarda daha önce göstermiştim. Şimdi bunları da tekrar bir okuyalım. Je pense que Marc a perdu son téléphone portable alors qu'il se promenait dans le parc. Sanırım Mark cep telefonunu parkta dolaşırken kaybetti. La vie est trop courte pour perdre du temps à râler. Hayat şikayet ederek zaman kaybetmek için çok kısa. Le père de Marc a perdu toute sa fortune au jeu. Mark'ın babası tüm servetini kumarda kaybetti. Perdre son temps, c'est perdre son argent. Zaman kaybetmek, para kaybetmektir. Burada azıcık daha duralım. Burada c'est présentatifi var. Hatta hemen şuraya ekleyelim. Le présentatif konusunu bir videoda çok detaylı çalıştık. Bunları işaret sıfatıyla karıştırmamak lazım. C'est ve ce sont présentatiflerini. Videonun kartını buraya ekliyorum. İsteyenler buradan ulaşarak çalışabilirler. Haydi devam edelim. Birkaç tane daha örnek cümle yapalım. Sonra videomuzu tamamlarız. Ne perds jamais espoir. Umudunu asla kaybetme. Ne jamais, asla, hiç karşılığını veriyor. Daha önce ne geçmişti? Ne personne geçmişti. Hadi buraya ekleyelim. Ne jamais negasyonunu çalıştığımız videonun kartını buraya ekliyorum. Cümlemize bakalım. Şimdi burada ton espoir gibi bir mülkiyet sıfatı yok. Umudunu diye tercüme etmiş olsak bile, zira bu cümle Fransızca'da bu şekilde kullanılıyor. C S, bakın c'est présentatif. Je commence à perdre patience. Yeter artık, sabrım tükeniyor. Sabrımı kaybetmeye başladım diye tercüme etmeyelim. Commencer à faire quelque chose diye düşünebiliriz. Perdre patience, sabrını kaybetmek demek. Vous ne pouvez jamais risquer de perdre votre emploi. Asla işinizi kaybetme riskini alamazsınız. Vous ne pouvez jamais, bakın ne jamais burada da var. Pouvoir'ı vous şahıs zamirine göre çektik. Riske daha önce geçmişti. De edatıyla çalışıyor. Perdre kaybetmek demek, bir edat almamış. Votre mülkiyet sıfatı, l'emploi iş, meslek demek. Bir tane güzel cümleyle, güzel sözle bitirelim. Nous ne possédons pas vraiment ce que nous avons peur de perdre. Kaybetmekten korktuğumuz şeye sahip değilizdir aslında. Buna da yıldız atalım.
Bakın burada ne var? Avoir peur de var. Şuraya çıkartalım. Birinden, bir şeyden bir şey yapmaktan korkmak. Avoir'la gidiyor. Nous şahıs zamiri var. Vraiment gerçekten, aslında gibi karşılıklar Türkçe'ye veriyor. Ne pas negasyonu, posséder fiili var. Adjektif posesif için mülkiyet sıfatları diyelim demiştim. Bakın posséder fiilinden geliyor. Hatta şuraya yazalım durun. Posséder temel olarak sahip olmak demek ama avoir fiiliyle birebir aynı değil. Posséder çok eski bir fiil. Çok eskiden kullanılan bir fiil. Temel olarak değerli bir şeye sahip olmak demek. Adjektif posesif için şuraya çıkartalım. Les adjectifs possessifs. Ben mülkiyet sıfatları diye anlatıyorum ve iyelik sıfatları değil mülkiyet sıfatları dememiz gerek diyorum. Neden? Bakın buradaki posséder'den geliyor posesif. Dolayısıyla mülkiyet sıfatları demek daha doğru. Zaten daha önce geçmişti ve kartını da eklemiştim. Hadi bunları da tekrar bir okuyalım. Ne perdre jamais espoir. Umudunu asla kaybetme. C'est assez, je commence à perdre patience. Yeter artık, sabrım tükeniyor. Vous ne pouvez jamais risquer de perdre votre emploi. Asla işinizi kaybetme riskini alamazsınız. Nous ne possédons pas vraiment ce que nous avons peur de perdre. Kaybetmekten korktuğumuz şeye sahip değilizdir aslında. Ve la fin de la vidéo, geldik videonun sonuna. Serimizin seksen birinci videosunda perdre, kaybetmek fiilini detaylı bir şekilde çalıştık. Fiille oluşturulan terimlere, deyimlere baktık. Farklı örnek cümleler, cümle çözümlemeleri ile fiilin nasıl kullanılması gerektiğini de öğrendik, iyice pekiştirdik. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi, yorum yazmayı unutmayın. Kanala abone olmadıysanız abone olarak destek verebilirsiniz ve bildirimlerinizi açarsanız hem bu serinin devamından hem de farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.